Herkese merhaba. Bugün sizlere makale yükleme, sayı oluşturma ve sayı yayınlama bölümlerinden bahsedeceğim. Süreç kullanmadan makale yükleme ve sayı yayınlamada derginize makale yükleyebilmek için dergide editör veya editör yardımcısı rolünde bulunmanız gerekmektedir. Bu sebeple öncelikle DergiPark'a giriş yapınız ve dergilerim sayfanızdan editör ya da editör yardımcısı rolüne geçmeniz gerekiyor. Açılan sayfada sağ üst köşedeki menüye tıklamalısınız. Editör paneli de görseldeki gibidir. Buradan görebilirsiniz. Menü butonuna tıkladığınızda sağ tarafta bir menü listesi açılacaktır. Bizim göstereceğimiz bölüm sayılar ve makaleler bölümüdür. Sayılar ve makaleler bölümüne tıklandığında şöyle bir görsel gelecektir. DergiPark dışındaki süreci tamamlanarak yayına kabul edilmiş makaleleri derginize yüklemek için editör panelinden menüye tıklayınız. Sayılar ve makaleler başlığı altındaki makaleler alt menüsüne geçiniz. Ekle butonu ile yüklenecek her makale için bir form doldurunuz. Ekle butonuna bastığımız zaman açılacak yeni makale formumuz bu şekilde gösterilmektedir. Editör tarafından yüklenen makaleler doğrudan sayıya atanmaya hazır hale gelir. DergiPark'ta değerlendirme süreci geçirmeyen makalelerdir. Süreç geçirilmesi isteniyorsa eğer yazar tarafından makalenin yüklenmesi gerekmektedir. Tüm makaleler yüklendikten sonra tekrar menü, sayılar ve makaleler, sayılar sayfasına geçiyoruz. Buradan sayılar sayfasına tıkladığımızda şöyle yeni oluştur butonu gelecektir. Yeni oluştura tıkladığımızda ise yeni sayı formumuz böyle bu şekilde karşınıza çıkacaktır. Sayılar sayfasında oluşturulan sayının yanındaki seçeneklerden sayıdaki makaleler butonuna tıklamanız gerekmektedir. Açılan sayfada sayıdaki makaleleri düzenle butonuna geçiniz. Bu sayfada listeden makaleleri seçip sayıya ilgili bölüm altında ekleyiniz. Sayıdaki makaleleri düzenle sayfasında sayfa aralıklarını kontrol etmeyi unutmayınız. Bu sayfada makale sırala seçeneğinden makalelerinizi sıralayabilirsiniz. Oluşturduğunuz sayıyı ön izleyebilirsiniz. Sayıya makale eklediğiniz zaman bu arada sayınız otomatik olarak yayınlanmamaktadır. Sayı hazır olduğunda sayılar menüsünde sayının yanındaki düzenle butonu ile sayıyı yayında durumuna getiriniz. Böylece sayı derginin ana sayfasında gösterilecektir. Dergideki kullanıcılara sayının yayınlandığı bilgisi mail ile iletilir.
Sayınızı yayında durumuna getirdikten sonra 5 günlük süreyle düzenleme yapabilirsiniz. 5 günlük sürenin ardından düzenleme butonu kapatılmaktadır. 5 günlük sürenin ardından yapılacak değişiklikler bir sonraki sayıda düzeltme olarak yayınlanması gerekmektedir. Şimdi özet olarak bahsedersek, ilk başta makalemizi yükledik. Ardından bir sayı oluşturduk. Eklediğimiz makaleleri sayıya atadık. Sonra sayımızı yayınladık. Daha ayrıntılı bahsedecek olursak birinci adımımız makale yüklemek. Makaleler ekranında yeni makale yüklemek için sağ üst köşedeki ekle butonunu kullanınız. Eğer makaleniz zaten yüklü ise sayfanın altındaki listede bu şekilde gösterilecektir. Yeniden yüklemenize gerek yoktur. Mevcut makalenizi şu şekilde şuradan 3 noktaya tıklayarak düzenleyebilirsiniz. Yüklenecek her makale için bir form doldurmalısınız. Formda yıldız işaretli alanlar zorunludur. Formdaki tüm başlıkları doldurduğunuzda kaydedebilirsiniz. Kaydettiğinizde başarıyla güncellendi yazısını göreceksiniz. İlgili yazıyı göremiyorsanız sayfada yıldız işaretiyle gösterilen alanları kontrol ediniz. Eksik alan kırmızı uyarı ile gösterilmektedir. Zorunlu alanların tümü doldurulmadan kaydetme yapılamamaktadır. Bilgiler ünlem işaretiyle gösterilmiştir. Makale üst verisi için tür, konu, birinci dil, başlık, anahtar kelime, öz ve gönderilme ile kabul tarihlerini görebilirsiniz. Makale yazarları sekmesinde ise yazar ad soyadı, e-postasını seçerek yazarları ekleyebilirsiniz. İki seçenekle yazarlar eklenmektedir. Birincisi sistemde kaydı var ise sistemden seçerek, ikincisi ise sistemde kaydı yoksa yeni kayıt açarak makalenin yazarlarını buradan ekleyebilirsiniz. Makalenin tam metin dosyasını makale dosyalarından yükleyebilirsiniz. Makale kaynakçası için dosyadan kaynakçayı kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Yalnız aralarına birer satır boşluk bırakmayı unutmayınız. Derginin zorunlu diline göre başlık, anahtar kelime ve özü doldurmalısınız. Derginin desteklediği diğer dillerde makale bilgisi varsa diğer diller için üst veriyi doldurabilirsiniz. Makalenin tüm yazarlarının ad, soyad ve e-posta bilgisini girmeniz gerekmektedir. Kaynakça eklerken atıfların tespit edilmesi için her kaynakça arası birer satır boşluk bırakınız. Oluşturduğumuz makale bu şekilde gözükmektedir. Makaleyi düzenlemek istiyorsak buradan 3 noktaya basarak makalemizi düzenleyebiliriz.